Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı günler. Piyasal uyarımızı yapalım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle bilgi paylaşıyoruz. Şimdi bugün İHLAS grubunu komple bir analiz edeceğiz bu videoda. Sonrasındaki videomda da haftalık yükselme potansiyeli olan hisselerden bahsedeceğim. Şimdi ilk başta İHLAS grubuna geçmeden önce bir kere borsamızın bir analizini kısaca bir yapalım. Şimdi düşen trendin üstünde gene kalıcılık sağladı ama şuraya baktığımızda 22 Ocak'ta bir yeşil mum, sonrasında kırmızı mumlar gene devam ediyor. Şimdi şuraya baktığımızda şu seviyede 9 Aralık civarlarına gene gelmiş borsa. Burada az çok zigzaklar yapmış. Burada da ne zaman seviye diyelim 11 Aralık. Şimdi de 11 Aralık, 11 Aralık, 11 Ocak desek, 25 Ocak desek, yani bir buçuk aydır, 2 aydır da kimsenin para kazandığı yok. Sol tarafa baktığımızda GYO'lar Cuma günü biraz hareket oldu. Bakın koskoca borsada 3 tane tavan var. O da HLGO, VKPYO, Frigo. Yani bu şirketlerde de doğru dürüst kar yok. Sadece tahtacıların istediğiyle giden şirketler. Bizim karlı şirketleri zaten analiz ediyoruz. Diğerleriyle çok işimiz yok. Şimdi karlı şirketler gitmediği zaman diğerleri de gidiyorsa bunu tahtacı götürüyordur. Bu tarz durumlar vardır. Karlı şirketler, yani bir şirketin gitmesi için karı veya hikayesi olması lazım. Biz bunları seçiyoruz daha çok. Gitmiyor. Gitmiyorsa burada çok yapacağımız bir şey kalmıyor. Biz doğru olanı biz yapıyoruz. Kısa vadede gitmeyebilir ama orta vadede işler açıldığı zaman elbet gidecektir. Bunun yani karlı şirket ve ucuz şirket elbet gidecektir. Ama bu şirketler, soldaki şirketler bir iki gün gider sonra bir çakar, malı elinizde kalabilir. Şimdi İHLAS grubuna geçelim, başlayalım. İHYA ile başlayalım mesela. İHLAS Yayın. İHLAS Yayın diplerde gözüküyor. 200 günlük ortalamasının çok çok altında. Yavaş yavaş da olsa aşağı düşüş söz konusu. 3.32, 3.35 bölgeleri bayağı bir direnç gözüküyor. Şirket şu bölgelerde de bir hikaye yokken de hareket yapmış. Şimdi hikaye var. Şuradan çaktılar. Aşağı insanları bezdiriyorlar. Şimdi burada stokastik diplerde, yani aşırı satılmış bölgelerde bu şirket aşırı satılmış, artık diplerde gözüküyor teknik olarak. RSI da yine aşırı satılan bölgeye gözüküyor. Şuradan yukarı kırdığı zaman denenebilir şirket. O zaman al veriyor. MACD durumlarını, MACD de kararsız, yukarı doğru yön gözüküyor. Şimdi takaslarına baktığımızda İHY'nin son 4 günde alıcılar TEP ve vakıf ciddi şekilde malı toplamış burada. Genel toplamda İş Yatırım, Citibank yatırım fonları, şirketin tahtacıları gözüküyor. Şimdi burada TEP yatırım, vakıf yatırım niye şirketi topluyor? Tabii ki elbet hareketler olacaktır. Şirketler, İHLAS şirketleri zaten ucuz ve şimdi hikayesi var. Şimdi İhlas'tan sonra hangisine bakalım? İHAAS Haber. İHAAS Haber de gene grafikler hemen hemen aynı. Bir takaslarına bakalım. İHLAS Holding'e de sıra gelecektir. Şimdi Marbas, TEP, gene TEP'te toplama var gene gruplarda. TEP Yapı Kredi, Vakıf Ak. Burada genelde Citibank, yabancı A1 Kapital, Garanti BBVA genel toplamda da şirketin tahtacısı. Burada dediğim gibi şu bölgedeki gibi burada insanları gene bekletiyorlar. Şirket sermayesi en küçük şirket ve patladığı zaman ciddi gidebilecek bir şirket. Burada da şuradaki üçgeni de aşağı kırarsa, şu bölgelerde kırarsa güzel hareketler olur. Burada da gene bana göre bezleme politikası devam ediyor. Gene düşüşlerde ufak ufak. Yani dediğim gibi borsa analizini yaptık. 2 ayda, 1,5 aydır gene insanlara para kazandırmıyorlar zaten borsada. Burada da yine 1,5 ayda burada da para kazandırmıyorlar. Yani o yüzden çok fazla üzülmeye gerek yok. İhlas'tan sonra ev aletlerine bakalım. Ev aletlerinde biraz daha düşüşler sınırlı. Şu bölgede Cuma günü güzel kapanış yapmış. Bu mum benim en sevdiğim mumlardan. Neden? Çünkü şuradan açıyor, aşağı doğru salıyor. Sonra aşağıdan çok güzel alıcılar geliyor. Şirketi yukarı götürüyor. Yeşil kapatmış. Çok güzel. Bu da yutan mum olmuş. Diplerde. İHLAS ev aletleri biraz daha teknik durumu biraz daha burada güzel. Takaslarına baktığımızda genel toplam iş yatırım, ziraat tahtacısı. İş yatırım bakın tahtacı toplamış. Bu önemli bir şey. Info, Deniz, Garanti ve Vakıf. Buradan da dediğim gibi buralar dip bölgesi gözüküyor. 2.42'nin altına 2.38'lere yine stop konup denenebilir. Elinizdeyse de borsada kazandı. Şimdi İHLAS kazandırmayabilir ama dediğim gibi borsada kazandırmıyor. O yüzden çok bir üzülecek çok bir durum yok. Borsa kazandırırsa, yarın işler dönerse, borsa çok çok %2, 3, 2, 3 giderse yukarı, bunlar gitmezse o zaman biraz daha korkmak gerekiyor. O yüzden biraz daha yüreğinizi rahat tutun. Yani güzel hareketler hikaye olmasa da şirket yapabiliyor. Şimdi hikaye de var biliyorsunuz. Hikayeyi de İHLAS videosunda önce anlatacağım. Şimdi biraz daha gazeteye bakalım. Gazetelerde hemen hemen aynı hareketler. Hemen hemen aynı olaylar. 200 günlüğe doğru geliyor. İHLAS gazeteyi kimler topluyor, kimler tahtacısı bakalım.
Bank of America'nın alması çok çok tabii ki güzel. Son dönemde Global Gedik almış alıcılar. Sonrasında İş Yatırım Global, Burs Yatırım da genel toplamdaki hissenin sahipleri. Şimdi burada da hissenin güzel şekilde toplandığı gözüküyor. İHLAS gazeteden sonra ne demiştik? İHLAS gayrimenkul'e bakalım. Bir tek o kaldı. Gayrimenkul de hemen hemen İhlas'la aynı grafiği paylaşıyor. Bunun da işte 1.97, 96'nın üst, 95'in altında kapanış yapsaydı satıp çıkılabilir. Aşağıdan yine mal yerine konabilirdi. Burada da bayağı da bir direnci de var aslında bu bölgede. 1.98'de şurada da dirençleri var. Buradan da tepkilerini alıp gelmesini bekliyoruz. Şu düşüşlerden sonraki şu mum kararsızlık mumu. Yani düştüm ben kararsız kaldım artık yukarı olabilir diye yorum yapabiliriz. Elde olanlar bekleyebilir. Neden bekleyecek? Çünkü dediğim gibi borsa gitmiyorsa şirketler de gitmeyebilir. Zaten güzel bir kar bıraktı. Şuralardan güzel gitti. Biraz düzeltmesini yaptı gayrimenkulde. Bu şekil hareketini yaptı. Şimdi alıcılar Halk Yatırım, TEP, tacirler son dönemde toplamış. İş Yatırım, Türk Ekonomi Bankası, Garanti BBVA'da genel toplamda. Şimdi dediğim gibi bu bölgelerin altında kapanış yaparsa ama burada da dirençleri var bu şirkette. Yani gayrimenkul her zaman bir tık daha önde olabilir. Diğer işte yayın, ajans, haber gibi şeylere göre biraz daha önde olabilir. Gazeteye baktık. İHLAS gayrimenkul, İHY. Hepsine baktık. Şimdi gelelim İhlas'a. İhlas'a gelmeden önce şimdi burada güzel bir analizlerimi yapacağım. Öncelikle sizden destek için kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi şurada şöyle bir konu gözüme çarpıyor. Şu videomu lütfen takipçilerim veya bizi yeni izleyenler izlesin. Bakın izleme oranı biraz daha düşük. Gündoğdu borsa yasaları. Şimdi bunları yapmazsak borsada başarılı olma oranımız çok çok az. Bu video az izleniyor ama işte diyelim ki tavan gidecek video, hisseler videosu bunun 3 katı izleniyor. 3 katı izlenen, 4 katı izleniyor. Şimdi biz bu bilgileri ilk önce izlersek bizim için çok çok daha iyi olur. Şimdi İhlas'ta tabii ki beraber çalıştığım kişiler var. Telegram grubum var. Ve insanlar buradaki yaptığı en büyük hata bütün parasını İhlas'a yatırıyor. Şimdi görüyorum tamam İhlas gidecek işte 10'lar, 15'ler, 20'ler, 30'lar konuşuluyor. Neden? İşte 25 senede şirket gitmedi. Borsadaki hemen hemen tek şirket, en nadir şirketlerden. Şimdi bu kadar iş aldıktan sonra 7 milyar dolar. Şirketin sermayesi 600 milyon, 680 milyon. Şimdi ve devletin de bu işte eli olduğu için şirket hızlı gidebilir diye konuşuldu ki mantıklı olan da odur. Şirket ne yaptı? 1 liralardan 4 lira 4 kat gitti. Sonrasında düzeltti. Dip bölgesini 3 yaptı. Yani 3 kat gitmiş oluyor şu ana kadar. Şirket işte haberden sonra ki dönemde işte Kasım'dan ne diyelim Ocağa kadar 3 kat gitmiş oluyor. Şirket, diğer şirketlere baktığımızda en az giden diyelim Sabancı Holding bile 25 senede belki 100 kat gitmiştir bölünmelerle beraber. Şimdi o yüzden 3 kat giden şirkette burada yukarı gitme durumları herkes tarafından beklenti halinde. Şimdi ama biz şurada şunu hata yapıyoruz. En önemli hatamız. Şimdi işte 1 milyon paramız varsa ya İHLAS gidecek ya Herro ya Merro deyip 1 milyonu komple İhlas'a yatırıyoruz. Bu şekilde olduğu zaman ne oluyor? İHLAS gitmiyor. Canı insanı sıkılıyor. Gözü İhlas'ta. Herkes bu videonun da özel amacı hocam işte İHLAS özel videosu çekelim. Tamam, çekelim. Şu an durum bu. Buradan dediğim gibi 3'ün altında burada kapanış yaptığı zaman şirketten uzaklaşılabilir. <clears throat> Çok pardon. Boğazlarım da hala kötü. Şimdi şirketten uzaklaşılabilir ama aşağılardan, aşağı bölgelerden döndüğü zaman yine tepki verene kadar gene ellenmez. Tepki verdiği zaman yine aşağıdan alımlar düşünülebilir. Şimdi en büyük yaptığımız hatamız, biz işte tavan tavan giden hisseler o videosunu izleyeyim ama ya kendimi ayırıp da kendi gelişimime zaman ayırmayayım. Şimdi dediğim gibi tek hisse aldığımız zaman riskimiz çok oluyor. Biz mesela beraber çalıştığımız bir samimi konuşayım. Bir iş adamıyla İhlas'ın komple elinde İHLAS vardı. İhlas'ın bir kısmını sattık. Sonrasında birkaç hisseye böldük. Ne oldu? O süreç içinde İHLAS gitmedi. İhlas'a çaktılar. Ama biz diğer aldığımız hisselerden kazandık. Şimdi dediğim gibi yani bir süre borsada bunlar olabiliyor. Çakabiliyorlar. Canınızı sıkabiliyorlar. İşte 1-2 ay gitmiyor. Ondan sonrasında bir gitmeye başlar. Ne olur? Şimdi biz İHLAS haricindeki hisselerden de kazandık. O yüzden İhlas'tan kazanmazsan diğerinden kazanırsın. Hiç çoktan keyfin yerine gelir ve biraz daha rahat uyursun. O yüzden kesinlikle bir portföy yapılması gerekiyor. Burada bu videomda söylüyorum. Bakın Gündoğdu Borsa yasaları 570 izlenmiş. Bunun en aşağı bence yani 2000-3000 izlenmesi gerekiyor bizim abone oranımıza göre. Ama insanlar tabii ki onu izlemiyor. Gidip tavan tavan hisseleri izliyor. Bunu yapmamız çok önemli. Portföy çok önemli. Bir de portföy yaptın. Tamam 4 tane hisse aldın ama adam işte 1 milyonun 700 binini yine İhlas'a gömüyor. 300 binini işte diğer 3 hisseye bölüyor. Bu da dengeli bir portföy sayılmaz. Bu da portföy yapmış, çok çok portföy yapmış anlamına gelmiyor. Bunlara dikkat ederseniz bence başarılı olursunuz. Burada da dediğim gibi İHLAS 3'ün altında kapanış yapmadığı sürece güzel. Burada da teknik olarak ne diyor? Düşüş trendlerinden sonra bir kararsızlık mumu gelmesi artık hareketlerin yukarı gideceğini göstergesi olur diyebiliriz. Cuma günü şirket burada Cuma günü çok çok güzel atak yaptı. Artı 5, artı 5'i de geçti. Artı 5,5 gözümde üzerindeydi şirketin. Burada artı 5'ten gene satışlar biraz daha baskın çıktı.
Maalesef 3.9'da günü kapattı. Gene de kötü kötü değil. 3 bölgesinin üstünde kapatması gene Cuma günü olmasına rağmen, endeksin kötü olmasına rağmen tabii ki gene de güzel haber. Şimdi son dönem genel toplamda şirketin sahibi İş Yatırım, Garanti BBVA, Ak Yatırım, Türkiye Ekonomi Bankası, Vakıf. Şimdi burada genel toplamda da Deniz Yatırım, A1 Kapital, Philip, Puls, Osmanlı ve Küçük Yatırım'da da şirketi hala alıyor. Satıcılar kimmiş? Vakıfla Ak Yatırım'ın satması biraz şaşırttı beni. Vakıfın burada şu bölgede vakıf topluyordu. Biraz daha şu bölgede topladı. Bir yerlerde topladı. Şurada gene sattı. Tuhaf şekilde sattı. O biraz tuhaf ama alıcılar da buradan Deniz Yatırım, A1 Kapital, Philip'te topladı. Şimdi burada tabii ki elimizde varsa sıkıntı yok. Şimdi 4 saatliğe baktığımızda 4 saatlikte buradaki işte MACD, stokastik yukarı ve hacim yukarı, RSI güzel yerde gözüküyor. 2 saatlikte gene baktığımızda burada teknik göstergeler gene yukarı gözüküyor. Biraz daha zaman dilimini aşağı aldığımızda güzel hareketler gözüküyor. Niye? Şimdi saatlikte baktık. Şimdi saatlikte biraz daha kısa düşünüyorsak tabii ki saatlikte bakmalıyız. En azından benim stratejim, benim sistemim bu. Şimdi saatlikte düşen kırılmış mı? Çünkü saatlikte düşen kırıldıktan sonra hareketler başlıyor. Saatlikte düşen kırılmış. Burada onaya gelmiş. Burada onay oldu bir saat önce. Saat 16'da Cuma günü. Onay aldı. Yukarı gitmesi beklendi. Sonrasında gene maalesef saat 17'den sonra gene bu trendin altında kapadı. Sonrasında hissenin kapanışı bu trendin tam üst bölgesinde, yani onay bölgesinde şirketi kapattılar. Pazartesi günü şirket özellikle ilk bir saat alıcılar geliyorsa muhtemelen yukarı dönecektir, yukarı gidecektir. Teknik olarak biraz daha tabii ki öyle kolay ekmek yok. İnsanları biraz daha düşündürücü şekilde, zorlayıcı şekilde bir yerde bıraktılar. Ama dediğim gibi gün içi bunun altını aşağı salıp milletten malı alıp yine yukarı çakabilirler. Gün sonu kapanış önemli. Bu şekilde. İhlas'ta da son durum bu şekilde. Yani şu an Cuma günü çok problemli kapatmadı. Ama pazartesi günü biraz daha şirketi takibimde olacak. Şimdi güzel haber. Şuradaki hacim, bakın şuradaki hacim şu bölgedeki, buradaki hacim en son şu bölgedeki hacim kadarmış. Çok güzel. Şimdi şu bölgede ciddi hacimler vardı. Burada da hacimli şekilde bakın son dönemde en sondaki hacim Kasım ayında, yani bu rally zamanındaki hacim kadar olmuş. Ciddi bir savaş vardı zaten tahtasında, ben de baktım.
Buradaki hacim de artması şu bölgede de biraz daha tabii ki şirketin hisse fiyatının artacağını biraz daha gösteriyor. Buradan artık dönebilir. Şu bölgeler dip. Burada bu kadar dip dip dip. Burada da birkaç gün böyle dip götürüp sonra yeniden patlatabilirler. Aşağıda da salarlarsa, günlük kapanış yaparlarsa satıp çıkmak gerekiyor. Son durum bu şekilde. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrarlardan görüşmek üzere.